Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kutularımız geldi. Buradan sevgili Ferhat kardeşim yaptığı gibi kutu açılımı yapalım. Şöyle salalım kuşlarımızı. Evet, bir adet beyaz erkek. Evet arkadaşlar, gözleri sakatlar da işlemedi abi bu arada. Mantarlı bir erkek ama gözü şey. Şöyle bir alaca. Dişi olur bu kuş. Şöyle bir sarı. Güzel mantarlı. Gerdanlı beyaz kuyruk. Güzel maşallah var. Evet, böyle bir dişi beyaz. Böyle dişi. Böyle bir beyaz daha. Maşallah. Bir alaca daha dişi. Gerdanlı beyaz kuyruk. Bir mavi alaca daha. Mavi alaca. Gerdanlı. Evet, siyahımız yoktu. Bir siyahımız geldi. Maşallah var kuşun. Kuş büyük ihtimal erkektir. Evet, erkek. Bir sarı genç dişi. Bir beyaz daha. Evet arkadaşlar. Birinci kurttan çıkan bunlar. Böyle siyah. Bu kuş çok güzel ama bu kuş gözleri arkadaşlar. Yani bu gözleri görmüyor bile. Diğerleri maşallah var. İkinci kutuyu ayrı bir çekeceğiz.